Sırrı ikinci bölüm.
Bunları nereden buldun?
Ay, sonunda sabah olmuş ya, sonunda.
Haritadan.
Ay, vallahi gideyim de yani bir bugün plaja gitmeyi planlıyorum ya.
Bunu dinler Başla. Sana yalan söyleyen ben değilim. Bu duymak istediğim duyuyor, ben aynen öyle yapıyorum. Belki söylediklerini doğru duydum. Ağzından kuş yutsan fark etmez, o hep böyleydi.
Bugün plaja gideyim bari ya.
Öldürdüğünde ne var peki? Sadece
Hmm, o plaja doğru
kendi kusurlarını sana yansıtır.
gidiyorum. Plaja doğru gidiyorum.
Öldüğünde yaşamları hakkında seninle konuşuyor.
Laylom laylom.
Sonra da seni eleştirir.
Plaja doğru gidiyorum.
Benim Karada'da öyle bir babam vardı.
Plaja doğru gidiyorum.
Hadi ya.
Plaja, of, şu bebek ağlamalar.
Değil mi? Annemi hiç hatırlamıyorum.
Çok seviyorum bebek ağlaması sesiyle plajda durmayı.
Babana ne oldu?
Oh be.
Yaptığım hiçbir şeyi sevmezdi.
Ben şurada biraz yüzeyim.
Vermiş olup deniz vardı, yetimhanelere vardı, geri döndü. Öyle işte.
Laylom. Bir saat sonra.
Peki ya sonra? Onu öldürdüm.
Oh be, sonunda sabah olmuş.
on iki yaşında.
Ay bir saat geçti aradan, artık gitmek en iyisi.
<laughs>
Hmm.
Şaka yaptım. Karaciğerden öldü.
Artık eve gideyim yani en iyisi yani.
Üzüldüm.
Çok geç oldu sonuçta.
Hayır üzülmedim.
Hmm. Hmm. Laylom, işte geldim evime. Benim güzel evime.
Nedir bu geçici taksi şoförlüğü? Zamanla palavra mı?
Evet, şimdi günlüğümü yazabilirim.
Palavra falan değil.
Evet sevgili günlük.
on iki yıl geçici bir süre değil.
Bugün senin ikinci bölümünü yazacağım.
Para biriktirmek zorundaydım.
Sevgili günlük.
Sigorta, taksitler, bakım, lastikler, sonra ekibi kurmak, doğru müşterileri bulmak, arabalar alıp koltuklara adam oturtmakla olmuyor.
Bilmiyorlar ama ben bir yetimhaneden kaçtım.
Neden? Çünkü Adalya gezileri sadece gezinti değildir.
Annemle babam bir trafik... Annemle babam bir...
Mesela kulüp ortamı gibi düşünün.
Annemle babam bir...
Farklı bir tarzdır. Bitsin istemezsin.
Babam...
Mükemmel olmalı.
Annemle babam silahla öldürüldü.
Mükemmel. Burası sağa dön.
Çok üzülmüştüm. Neyse, şimdilik ben gidiyorum sevgili günlük, sonra görüşürüz. Hatta bu yüzden evimin her yerine bebek eşyaları koydum. Odama çıkayım bari. Nayno.
Cüzdanını ver. Hadi. Cüzdanımı mı? Neden? İçeridekilerin seni araması ihtimaline karşılık bende dursun.
Hmm.
Kim arayacak? İçeridekiler. İçeri girip Felix'i sor. Seni bekliyor.
Da, biraz oturayım bari.
Felix mi? Nasıl biri? Bilmem, hiç görmedim.
Oo, tamamdır.
Kim o? Beni kiralayan heriflerle bağlantı.